Sayın İl Başkanım, il ilçe teşkilatlarımızın değerli üyeleri, değerli basın mensuplarımız, saygıdeğer Sinoplular, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Öncelikli olarak sözlerime başlamadan önce deprem ve sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu felaketten etkilenen her kardeşimin acısını kalbimde paylaşıyorum. Değerli dostlarım, Türkiye için tarihin en önemli seçimlerinden bir tanesiyle karşı karşıyayız. Şu anda içinde bulunduğum atmosfer bana sevdayı, gönül birliğini, devletin beka davasının kutsallık ve önemini hissettiriyor. Değerli dostlarım, merhum başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir sözü vardı. Bu sözünde diyordu ki, hayallerimiz vardı hepimizin. Neydi bu hayaller? Devletin ve milletin bölünmez bütünlüğünü koruyarak, ecdadımızdan bize emanet olarak bırakılan bu topraklar üzerinde doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine, Karadenizlisinden Akdenizlisine hepimizin ezanımız ve bayrağımızın altında özgür olarak yaşayabilmesi. Evet, bizlerin de hayalleri var. Her birimizin bu şehir için hayalleri var. Ecdadımızdan bize emanet olan bu toprakları bir sonraki kuşağa bizler de emanet edene kadar aziz vatanımızın sosyal, kültürel, ekonomik alanlar başta olmak üzere her alanında daha gelişmiş, daha güçlü ve yarınlarına emin adımlarla ilerleyen bir Türkiye yaratmak. Yegane gayemiz budur. İş hayatında birçok ülkeyi gezdim, birçok ülkede çalıştım. Şunu açık gönüllülükle söylemek istiyorum ki Sinop insanıyla, doğasıyla, gelişmeye olan açlığıyla örnek gösterilecek şehirlerden bir tanesi. İnanın bizi onlar bizden daha iyi biliyorlar. Bugünümüze baktığımızda memleketimiz hak ettiği yerde midir? Bu soru hepimiz için önemli bir soru. Bize göre hayır. En azından yeteri kadar değil. Doğal liman özelliğiyle tarihte stratejik öneme sahip olan Sinop, yüzyıllar boyunca birçok alanda lokomotif görevi gördü. İnanıyorum ki doğru planlama ve gayretlerle çalışıldığında Sinop o eski şaşalı günlerine tekrar kavuşacaktır.
Değerli dostlarım, aşağı yukarı 4 senedir ben Sinop'tayım. Birçok insanla oturdum kalktım. Birçoğuyla dertleştim, birçoğunun derdiyle dertlendim. Buradan özellikle Sinop'un gençlerine sesleniyorum. Bu abinizle gelin yol yürüyün. Sizi hiçbir zaman yolda bırakmayacak. Bu abiniz sizin dertlerinizi biliyor. Çünkü benim de 23 yaşında oğlum var. Gençler bizim için en önemli, her ne olursa olsun en önemli faktör. Biz gençlerle beraber yol yürümek istiyoruz. Çünkü onların hayalleri var ve bu hayallerini bir şekilde raflara kaldırmak zorunda kaldılar. Ben diyorum ki gelin hep beraber bu hayalleri gerçekleştirelim. Bizim elimizde bunu yapacak her türlü gücümüz var. İşte bu amaçla kentimizi temsil etme adına sizlerin huzurundayım. Bu nedenle 28. dönem Sinop Milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. Bu güzide kente hak ettiği noktaya taşımak, sizlerle beraber bu kenti daha güzelleştirmek, hak ettiği yerlere getirmek için yola çıkmak üzere bütün arkadaşlarımızla beraberiz. Buradan bize bu güzel günde destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkürler.